Evet, boğaz ağrısı için ve kış çayı diyelim. Şöyle zencefilleri kabuğunu soyuyoruz. Hepsini kullanmayacağım. Çok acı oluyor. Yaptığınız miktara göre soyarsınız. Çünkü bu dolapta epey zaman durabiliyor. Bir bardak için şöyle şu kadar. Ben iki bardaklık hem kendim içeceğim hem çocuk boğazı ağrıyor. Evet, şöyle içine atıyoruz. Ve ıhlamurdan atacağım. Şöyle yaprağı ve çiçeği içinde bir tatlı kaşığı kadar atabilirsiniz ama bu öğütülmemiş olduğu için bu şekilde ben göz kararı atıyorum. Tozları, çiçek tozları biraz şey olmuş. Şu toz kısımlarından da atıyorum. Çiçek kısmı kaynatılmış, çok az bir dinlendirilmiş suyu atıyorum. 2 bardaklık olsun diye. Bu 75 santimetre. Şunu da böyle kapalı bir şekilde koyuyorum. Böyle bekliyorum. 4 dakika falan beklemiş olacağım. Evet, belli bir dakikada beklettim. Şimdi bunu böyle indiriyorum. Yine de yukarıya tortusu kaçmıştır, bilmiyorum. Dolduruyoruz. Şu kapağını döndürüyoruz. Açık konuma getiriyoruz. Bunu istersek balla tatlandırıyoruz. Şöyle bir çay kaşığı veya bir tatlı kaşığı atabiliriz. Şöyle ben bir tatlı kaşığını atacağım.
Bir miktar da limon atıyorum. Bu limon arzunuza göre değişir tabi. Şöyle çekirdeğini düşürmeyelim. Birkaç damla limon atıyorum. Karıştırıyoruz. Evet, bu kadar. Çayımızı da afiyetle, çünkü güzel, reyhası da çok güzel. Afiyetle tüketiyoruz.